Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere Paris 2023 Major'ında yaptığım yatırımları ve yapmayı beklediğim yatırımlardan birazcık bahsedeceğim. Bu aralar çoğunuz soruyor, abi ne kadar aldın, ne yaptın, ne ettin? Ben de tüm sorularınızı bu videoda kısaca cevaplamak istedim. Birazcık hızlı bir video olacak çünkü bu aralar felaket yoğunum. O yüzden bakalım ne kadar yapabileceğiz. Fakat videoya geçmeden önce sponsorumuz olan SkinsMonkey video sponsor oldukları için teşekkür ederim. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda 5 dolarlık bir bonus elde edebilirsiniz. Onun dışında genel LEGOCAN kodunu kullanarak nakit yüklemelerinize %30 yerine 35 bir bonus elde edebilirsiniz. SkinsMonkey'den de kısaca bahsetmek gerekirse ki artık hepiniz biliyorsunuz 100. videoyu geçmiştir herhalde SkinsMonkey ile yapalı. Ama global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitelerinden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Rahat bir şekilde takaslarınızı yapıp kolay bir şekilde hayatınıza devam edebilirsiniz. Ayrıca yaptığım Paris yatırımları dışında CS2 için halihazırda sahip olduğum yatırımları da merak ediyorsanız güzel bir like falan atarsanız, ilginizi çektiğini düşünürsem ben de bir sonraki videolarının bir tanesine bundan da bahsederim. Bunun dışında Discord sunucumuza hala da katılmadıysanız katılabilirsiniz. Çekiliş kanalımızda sürekli olarak çekiliş yapıyoruz. Ya ben ya modlar ya takipçilerden birkaç tane arkadaşımız veriyor. USPS Cortex veriyoruz 4x G2 Holo'lu. Burada TF2K çekilişimiz devam ediyor. AK-47 Redline çekilişimiz devam ediyor. Kasalar, kapsüller ara sıra değişiyor. İşte paşa gönlümüzden ne kadar koparsa gibi de düşünebilirsiniz. Gelip direkt katılabilirsiniz. Abone olmanıza veya hiçbir şey like atmanıza gerek yok. Direkt tak diye katılabilirsiniz. Anında bot açıklıyor. Şimdi Paris 2023 için neler aldım arkadaşlar? Bildiğiniz üzere benim ana hesabımda iki tane klasik depom var. Çok fazla almadım çünkü hatırlarsanız benim daha önceden bir Steam hesabım bir kere kapanmıştı ve bir kereden de fazla kapanmıştı. 4-5 kere. O yüzden aslında bu Major'a diğer Major'lara göre daha az girdim. Ama daha az girmemin ana sebebi ana paramın ilk kez CS'de ağırlıklı olmaması ve başka yatırım araçlarının ağırlıklı olması ve tamamen bunun Paris Major'ın patlayacağını olumlu veya olumsuz düşünmemle bir gram alakası yok, dürüst olmam gerekirse. Tamamen ve tamamen hesap kapanırsa kaybettiğim para 100 bin lirayı aşmasın demek istedim, kafamdaki ana fikir bu şekildeydi. Şimdi burada Paris 2023 Major denilen bir depom var. Binin bini dolu. Onun dışında burada bir tane Rio 2022 var. Bu Rio'nun yarısı gene full Paris. Yani yaklaşık olarak 1300-1400 adet Paris kapsülüm var. Tamamı 700, 800, 1300'ün büyük bir çoğunluğu mücadeleci, içinde MOUZ Holo çıkandan. Onun dışında kalanı meydan okuyanlar, kalan yarısı ve az bir kısımda efsanelerden var. İmzalardan çok çok azar var, böyle 20'şer 20'şer, 30'ar 30'ar maksimum. İmzalardan çok almadım. Championship dediğimiz sadece kazanan takımın altın kapsül stickerları bulunduğu kapsülden ise hiç almadım arkadaşlar. Yani genel olarak takım logolarına ağırlıklı bir yatırım yaptığımı söyleyebilirim kapsül konusunda. Ki bunu da yapmamın sebebini söyledim arkadaşlar. Çünkü yaptığım ve yapacağım yatırımlar olduğu için en önemli noktamız burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere burada holo stickerlarımız var. Ve ben hala da hiçbir holo sticker'ı almadım. Hala da almayı şahsen bekliyorum. Şimdi yavaş yavaş indirimin biteceğini düşünüyorum. Özellikle bu ayın sonuna doğru veya Eylül'ün başına doğru indirim herhalde yavaş yavaş biter. Yavaş yavaş da fiyatların düşeceğine ben inanıyorum. Hala da elimde belli bir başlı bir nakit tutuyorum. Ve gerekirse aklımdaki fikir şu: itemler, stickerlar istediğim fiyatları düşerse stickerlar istediğim fiyatlardan alacağım. Buy orderlarımı vereceğim. Tak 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 alacağım ve bekleyeceğim. Velev ki stickerların fiyatları istediğim gibi düşmedi. Böyle indirimin son birkaç günü hissettiğim gibi baktım stickerların fiyatları düşmüyor. 15 Euro'da sallıyorum. MOUZ sabit oldu. 7, 8, 9, 10 Euro'ları hiç düşmedi. Gideceğim, kalan tüm paramla da kapsül almaya devam edeceğim. Bir 1000-2000 tane daha kapsül alacağım. Bu sefer mücadelecilere çok abandım. Biraz da meydan okuyanları böyle tamamlayacağım. Mücadeleciler, meydan okuyanlar daha ağırlıklı olacak yani. Efsanelerden dediğim gibi çok almadım. Ben de çok önermiyorum. Çünkü ana her ne kadar şurada bir tane Furia holomuz olsa dahi MOUZ içinde olduğu için daha büyük bir hype yapıyor. Ama isterseniz eşitle dağıtabilirsiniz. Bu tamamen size saygı duyduğum bir şey olacaktır. Ama görmüş olduğunuz üzere en iyi 5 sticker'ın 3'ü Challengers'ta, bir tanesi Contenders, diğeri Legends'ta ve aşağı indiğim zaman gene Challengers'tan devam ediyor. Aslında buradaki Challengers, yani meydan okuyanlar bence en underdog kapsül benim gözümdeki ve benim de en çok açmayı ve açtığım kapsül kolaylıkla diyebilirim. Çünkü holo çıkarttığı zaman daha iyi bir holo çıkma ihtimali çok çok daha yüksek. ROA benim gözümde daha iyi. Holo ROA'sı diyebiliriz. Şimdi stickerlara geçelim. Stickerlar istediğim fiyatları düşerse nelerden almayı planlıyorum? Kesinlikle MOUZ, kesinlikle Furia ve kesinlikle Apex. Bunları almayı planlıyorum. Apex'in A'sı olduğu için ve çok güzel duruyor. MOUZ zaten MOUZ ve Furia da zaten Furia. Hem Brezilyalı taraftarlar hem de Brezilyalı CS yatırımcıları güzel buna hype'layabiliyorlar. Çünkü daha önce Furia'lar bu kadar pahalı pahalı olmuyordu. 2019 mesela Kato zamanında çok güzel hype'lanmıştı. Furia gene hype'lanır. O yüzden güzel. Craftlar da güzel oluyor. Burada gene Gamer Legion var. Benim gene hoşuma giden stickerlardan bir tanesi. Güzel bir kadroları var. Ama bir kez daha görmem ihtimalimiz de olabilir. O yüzden kötü bir yatırım olmaz. Hem de Gamer Legion kısaltması GL ve good luck anlamına geldiği için, iyi şanslar olduğu için de bunun mimi dönüyor ve hala da tutulabilir diye düşünüyorum. Almayı düşünmediğim stickerlar. Benim için G2 ve Navi'yi almayacağım arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Pain gene benim sevdiğim düşük fiyattaki Gold stickerlarından bir tanesi. Diğeri ise kesinlikle ve kesinlikle Fluxo. Fluxo'yu da gene almayı düşünüyorum. Nine, Monte, Navi ve G2'ye yüksek ihtimalle dokunmayacağım stickerları aldığım dönemde. Eğer olur da alırsam, eğer olur ki istediğim fiyatları düşerse. İstediğim fiyatlar ne? Şu anki piyasanın %30-35 daha aşağısı benim istediğim fiyatlar.
Düşmezse ne olacak arkadaşlar? ROI'ler hala daha yüksek olduğu için kapsüllerin indirimi bittiği zaman kapsüllerin de fiyatı ROI'ler yüksek olduğu için ROI'ler düşene kadar kapsüllerin fiyatları artacak. Böylece hızlı bir şekilde kar etmiş olacağız. En kötü dönemde benim sevdiğim uzun dönem yatırım avında bekleyeceğiz ki bu aralar nakit ihtiyacım yok. O yüzden de erken bir bozum yapacağımı düşünmüyorum. Aşağıda benim gördüğüm hoşuma giden Goated stickerlardan bir tanesi de buradaki Complexity. Kesinlikle ve kesinlikle gene buradaki Team Liquid'de diyebilirim. Onun dışında Vitality gene almayı düşünmediğim, Into the Breach gene almayı düşünmediklerimden bir tanesi. Buradaki OG, Forze ve Greyhound'da düşünmüyorum ama Greyhound'un rengi ve şeyi çok güzel. Greyhound düşündüğünüzden daha güzel şeyler yapabilir. Aranızda ufak bir şey kalsın ama ben almayacağım, dürüst olacağım. NIP, MongolZ, Bad News Eagles ve ENCE'e dokunmayacağım. Yani ana odaklarım, tekrarlamam gerekirse buradaki kendime birazcık daha Challengers kapsülü almak olacak. Yani meydan okuyanlar olması gerekiyor. Evet, <laughs> doğru söylemiş olmam gerekiyor. Meydan okuyanlardan birazcık daha alacağım. Legends efsanelerden almayacağım ve Contenders'tan da yeterince aldım zaten. MOUZ, Furia, Apeks, Gamer Legion, Pain, belki Fnatic, belkisi ama zannetmiyorum dediğim gibi. Fluxo gene çok sevdiğim stickerlardan bir tanesi. Complexity ve Team Liquid olabilir. Belki bir ihtimal FaZe'le Heroic. Heroic'i de gene hala da kapanma ihtimali olan bir takım olduğu için hala da 2024'teki yatırımları nasıl yansıtacaklarını bilmediğimiz için belki ona da ufak bir dokunuş yapabilirim. Ama yüksek ihtimalle ana yatırımımın, sallayalım diyelim ki 1000 dolarım var. 1000 dolarımın 500-600 dolarını MOUZ, Furia, Apeks ve Gamer Legion arasında paylaştırırım gibi duruyor. Eğer rakamsal olarak da bir örnek vermemi istersiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi arkadaşlar 1500'e yakın kapsülüm var. Ve daha fazlasını alacağım. Alırsam Challengers'tan daha fazla alacağım. Elimde yeteri kadar Contenders var çünkü. Onun dışında sticker fiyatlarının %30-35 düşmesini bekliyorum. Düşmezse de gene kalan tüm paramı kapsüle yatıracağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım benim ne yaptığım konusunda sizlere bir fikir verebilmişimdir. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olup videoda like atabilirsiniz. Ben çok ama çok mutlu olurum. Onun dışında Discord sunucumuzda bildiğimiz üzere tekrardan hatırlatmam gerekirse bol bol çekilişi var. Katılabilirsiniz. Sohbet, muhabbet, goy goy yapıyoruz. Ara sıra chatte toplanıp mesela Gartic falan da oynuyoruz. Sarıyor, güzel oluyor. Neyse, bugünlük benden bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. SkinsMonkey'de video sponsor oldukları için teşekkür ederim.